Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimizde bilgisayar ağ sistemleri dersi için ağ temelleri, ağ temelleri konusunu işleyeceğiz. Önceden bu kavram olarak bilgisayar ağları geçiyordu. Ama tabii teknoloji değişti. Biz bu dersimizde ağın tanımını, kullanım amacını, kişisel alan ağı nedir onu göreceğiz. Yerel alan ağı, yerleşke alan ağı ve geniş alan ağı gibi kavramları göreceğiz. Şimdi ne oldu? on on beş sene öncesinde bilgisayar ağı kavramı vardı. Birden fazla bilgisayarın kablolar aracılığıyla birbirine bağlanmasıyla oluşan sisteme bilgisayar ağları diyorduk. Ama teknoloji o kadar çok gelişti. Bundan sonra ne diyoruz tanım olarak ağ kavramı için? Birden fazla teknoloji aracının, bilgisayar olabilir, ağ cihazı olabilir, biliyorsunuz switchlerimiz, routerlarımız da bağlanıyor. Telefonlar, televizyonlar, akıllı saatler, işte şu anda buzdolapları, her şey bağlanmakta, fırına uzaktan kumanda ediyorsunuz. Üzerinde sürekli iletişim halinde oldukları çalışma grubuna verilen isimdir. Yani ağımızın tanımı zamanla teknoloji geliştikçe gelişiyor, değişiyor. Ağlar üzerinde veri paylaşımı esas amaç, iletişim, donanım paylaşımı, dosya ve veri veya bilgilerin paylaşımı, yazılım paylaşımı yapılabilmekte. Ama en önemli şeyimiz veri paylaşımıydı. Şimdi iletişim kuruyoruz. Şimdi tabii zamanımız kısıtlı olduğu için büyüklüklerine göre ağları göreceğiz biz. Daha öncesinde ortamlarına göre ağlar var, topolojilerine göre ağlar var. Ortamlarına göre ağlar artık A T M biliyorsun, Asynchronous Transfer Method, Ethernet teknolojisi, Token Ring gibi kavramlar var. Bunlar hepsi Ethernet'e evriliyor. Topolojilerine göre ise işte ağaç vardı, gelişmiş yıldız, halka, örgü, ortak yoldu. Burada da bütün kavramlar aslında yıldız topolojisinden artık doğuyor. Yani yıldızlar birleşiyor, daha büyük örgüler oluşuyor, ağaçlar oluşuyor. O yüzden yıldızı kavram olarak bilseniz ve okusanız yeterli. Biz şimdi bugün büyüklüklerine göre ağlarda kişisel alan ağını, yerel alan ağını, yerleşik alan ağını, geniş alan ağını göreceğiz. Daha farklı tanımlamalar da var. Mesela kampüs alanı, bir üniversitenin kampüsündeki büyük bir alanı kapsıyorsa kampüs alanı diye geçiyor. Kampüs Area Network. Depolama alanı var. Burada sadece veri paylaşımı yapılan Storage Area Network var. Ve son zamanda e, cloud teknolojisiyle V P N'ler zaten hepiniz duymuşsunuzdur. Ama böyle bulut teknolojisiyle birlikte sanal özel ağlar gündeme gelmekte. Bu ayrı bir dersin konusu. Bunları da daha sonra ileride zamanımız kalırsa işleyeceğiz.
Şimdi kişisel alanı, kişisel alanı PAN, Personal Area Network. Belki bunu daha önce duymamışsınızdır çünkü bilgisayar ağı olarak geçmiyor, ee, ağ olarak geçiyor. Ne var? Kişiye yakın bulunan, şimdi bir personeli düşündüğümüzde, kişiyi, öğrenciyi düşündüğümüzde veya ofis çalışanı düşündüğümüzde ofise giderken bilgisayarını alıyor yanına, telefonunu alıyor. Telefonu bilgisayara bağlı, bilgisayarına saati bağlı. Saatinden işte kulaklık var, kulaklıklar kablosuz, onlar birbirine bağlı. Tablet ve bilgisayarlar bağlı. Bu bir iki metrelik veya on metreye kadar olan ağlara biz Personal Area Network, kişisel alan ağı diyoruz. Yaklaşık on metrekarelik metrelik bir alanı kapsıyor. Kişisel alan kavramıyla kastedilen cihazların birbirlerine bağlanmasıyla oluşturan ağı tanımlamaktadır. Yani büyük bir bilgisayarlar, çok sayıda bilgisayar yok. Sadece cihazlar var burada. Neyi kullanıyor? Teknoloji olarak e, daha şu anda tabii Zigbee ve Bluetooth kullanılmakta. Ama kızılötesi e, çıktı. Kızılötesi cep telefonları, dizüstü bilgisayarlar, kameralar, yazıcılar ve sağlık cihazlarında, tıbbi cihazlarda kullanılıyordu. Ama işte böyle araya bir şeyler girdiğinde kesildiği için yerini Bluetooth ve Wi-Fi'ye bıraktı, bırakmış durumda. Bluetooth şu anda popüler biliyorsunuz, hoparlörler Bluetooth, kulaklıklar Bluetooth yapılmakta. on metre yüz metre arasında çalışabilmekte. Zigbee ise daha üst seviyede bir iletişim protokolü, sekiz yüz iki nokta on beş nokta dördü kullanıyor. Düşük güçlü radyolarda ve ev otomasyonunda sıklıkla kullanılmakta. Ee, bunu yapılıyor. Wireless U S B'ler var. Daha değişik teknolojiler var. Kişisel alanı dediğim gibi üzerinde kişilerin taşıdığı cihazların birbiriyle bağlanmasıyla oluşan ağ olarak geçmekte. Yerel alan ağı bizim tabii e, bu dersin uzmanlık alanı burası. Burada işte kablo yapmayı öğreneceğiz. İşte bağlantıları yapacağız, switch'i yöneteceğiz. Yerleşim olarak birbirine yakın olan birden fazla cihazın birbirleriyle bağlanması sonucu oluşan sisteme verilen isim Local Area Network. Daha geniş ağların oluşturulmasında kullanılmakta. Yani bunlar birleşerek işte Metropolitan Area Network oluyor, sonra Wide Area Network oluyor. Bilgisayar, yazıcı, mobil aygıt gibi kişisel cihazlar ve bunları birbirine bağlayan anahtarlayıcı switch dediğimiz cihazlar bulunmakta. İşte port sayısına göre değerlendirilmekte. İşte bu bir evimiz olabilir, binamız olabilir, okulun tamamı olabilir. Meslek lisesi ya da liselerden, normal okullardan bahsediyorum. Kampüs olursa işte Campus Area Network diye daha büyük bir e, ağı ka- kastedebiliriz. Temel amaç aynı yapı içinde, I P'ler de aynı sınıfta olacak. Kullanılan bilgisayarların bazı donanımları paylaşmasını, ortak çalışma ortamını sağlayarak zamandan tasarruf edilmesini, bu sayede de bilginin hızlı bir şekilde okunması ve işlenmesi sağlamaktır. Burada da arkadaşlar Farklı teknolojiler kullanılmakta ama artık Ethernet teknolojisini kullanarak yapılandırılmakta ağlarımız. Ethernet ilk çıktığında on megabit'ti. Artık pek kullanılmıyor. Evdeki internetlerimiz genelde Fast Ethernet ve Gigabit Ethernet olmakta. on gigabit Ethernet şu anda evlerimizde e, denk gelmiyor. Daha çok altyapı sistemlerinde kullanılmakta. Fast Ethernet ama Ethernet kartlarımız, yani Network Interface kartlarımız Ethernet teknolojisini kullanarak geliştirilen ağ ara birim kartlarımız destekliyor. Gigabit Ethernet'te donanım ve altyapı uygunsa evlerimizde kullanabiliyoruz. Ama biz daha çok şu anda e, okullarımızda, evlerimizde gelen Gigabit Ethernet olabilir kapımıza kadar. Ama içeride, okulun içinde, evlerimizde Fast Ethernet teknolojisini kullanmaktayız. Yerleşke alanı Metropolitan Area Network, M A N diye geçmekte. M A N nedir? İşte bünyesinde birçok LAN sistemini barındıran coğrafi ölçekte LAN ve WAN arasında büyüklüğe sahip bir ağ sistemi. LAN'lar birbirine bağlayarak geniş alanı oluşuyor. Bunu sağlayan ara birim Metropolitan Area Network olarak geçiyor. Tek bir kuruma ait olabilir, kuruluşa ait olabilir, kamuya açık bir hizmet şeklinde de olabilir. Genelde bir şehrin tamamını kapsıyor ya da büyük bir kısmını kapsıyor olabilmekte. Yani bir fabrika birkaç yerde yeri varsa bunları M A N aracılığıyla birbirine bağlıyor. Gigabit ve on gigabit kablosuz teknolojileri kullanabilmekte. Bir şehri tamamen kaplayacak büyüklüktedir. Şu anda artık single modlu fiber kablolama sistemiyle uzun mesafeli kullanılan bir veri aktarımı uygulama için kullanılmakta. Geniş alanı arkadaşlar Wide Area Network, W A N diye geçmekte. Ülkenin veya dünyanın çeşitli yerlerine dağılmış yerel alan ağlarını veya metropolitan alan ağlarını birbirine bağlamaktadırlar. Coğrafi olarak en geniş alanı kapsayan ağ çeşididir. Dünya üzerine yayılmış ağ yapılarını ifade etmektedir. Ee, daha yavaştır. Çünkü LAN içeride yüz megabit'e kadar destekliyor. Ama bağlantıyı sağlar, içeride artırarak gitmekte. Son zamanlarda işte bulut teknolojisinin gelişmesi, gelişmesiyle beraber, şirketlerin yatırım yapmasıyla beraber işte Google, Amazon gibi firmalar yazılım tanımlı, yazılım tabanlı geniş alan ağları kurmaktadırlar. Bunlar yazılımlar sayesinde oldukça hızlanmış olmaktadır. Birçok ürün tek pakette, yani ağ, güvenlik duvarı, yük ayarlamaları, Virtual Private Network gibi birleştirerek komplike çözümler sunulmaktadır. Yani bizim bahsedeceğimiz ağlarımız bu kadar arkadaşlar. Ee, sorularınız için e-posta adresimi kullanabilirsiniz. Teşekkür ederiz.